Muhtemelen şu an ayağımın altında gördüğünüz ızgaranın bir yağmur suyu gideri olduğunu zannedeceksiniz. Ancak bu ızgaralar aslında birer açık hava kliması ve sıcak Katar günlerinde buradan soğuk hava üflüyor.
Katar hakkında doğru olduğunu zannettiğiniz her şeyi unutun. Gelin buradaki hayatın gerçeklerine birlikte göz atalım.
Burada şehir içindeki erkek ve kadın ikonları yerel halkın giyim şekline göre yeniden düzenlenmiş. Trafik işaretlerinden metroya, oradan tuvalete kadar erkekler entarili, kadınlarsa çarşaf takımıyla gösteriliyor. Buradaki birçok işletmede POS makinesiyle şifre girmeniz istenirken güvenliği artırmak adına rakamlar ardışık değil rastgele dizilmiş olarak size uzatılıyor. Şifreyi her yanlış girdiğinizde sıralama tekrar değişiyor. Otelden restorana her yerde sadece taharet fıskiyesi kullanılıyor. Buradaki tuvaletlerde taharet musluğu bulunmuyor. Buranın ünlü Suk Vakıf Çarşısı'nda çok ucuz bir fiyata alışveriş boyunca sizi el arabasıyla dükkan dükkan takip edip eşyalarınızı taşıyacak birilerini kiralayabiliyorsunuz. Burada camilerin tasarımı Türkiye gibi birbirinin birebir aynısı değil, her caminin dış tasarımı birbirinden farklı. 2018'den 2023'e kadar üst üste dünyanın en güvenli ülkesi seçilen Katar'da insanlar yer tutmak için telefonlarını bile rahatça bırakıp gidebiliyorlar. Bu videoyu kaydedin çünkü buraya geldiğinizde bu bilgiler işinize yarayacak.